Bilemiyorum, ben bakmadım. Yaptım, teşekkürler My Life. Ben de öyle düşündüğüm için yaptım kardeşim. Özden abim bayağı gitmiş, onu göstereyim. Arkamı görmüyorum arkadaşlar. Arkada gözüm mü var? Çok iyi kardeşim. Ben de yayınsız gitar dersi çalışacağım burada. Özden abimiz gene acayip bayağı ileri gitti. Yok üç yüz değil, şu an iki yüzlerde. Az önce şuradaki fenere kadar yüzeyim mi dedi, belki onu dener. Ben bir sürü bira aldım arkadaşlar. Bu, benim biralar hemen bitmez. Birincisi bitti. Bu olmaz. Yüzmesi çok iyi. Esila. Özden abi geldiği zaman gireceğim arkadaşlar denize. Yani on iki on üç içiyorum. Standart yok. Güne göre değişiyor. yirmi beş içtiğim de oluyor kardeşim. Sıcak ama güzel. Öğrenirsin inşallah Elif Akçakoca'da. Şimdi bu yayını kim yapacak arkadaşlar? Hem ben yüzeceğim, çıkaracağım. Zaten çıkartıyorum. Ayaz yayında var. Ben yayını kapatınca yüzüyorum arkadaşlar. Gittiğim her yerde yüzüyorum, merak etmeyin. Arkadaşlar zararlı olabilir. Özden abi kameranın artık zoom'undan çıktı. Optik zoom yok telefonda. Dijital zoom'la da görüntü çok bozuluyor. O yüzden Özden abiyi daha çekemeyeceğim. Ama ortadaki favorim. Yayında olmaz, yanlış anlar. Zoom yok. Sapıklık yapmıyoruz. Kadın güzel dedim sadece. Ondan sonrası kadını rahatsız etmek olur. Size kadını izletme peşinde değilim. Denizi izleyin ama. Kardeşim. Arkadaşım yayında olmaz. Nerede olduğumu sabitledim. Özden abi gelirse olur ama elimde telefonla kadına gidip ne diyeyim? Kadın yanlış anlar oğlum. İş mi iş bilmiyorsunuz? Denizi gösteririm kardeşim. Şu an Özden abi burada. Baştan zoomluyorum. Ne oldu Fatma Hanım? Ne? Açıyorum zaten. Telefonu telefonu sabitleme şansım yok kardeşim. Özden abiye yaklaşacağım.
Şimdi Özden abi ya alırım almam o benim meselem kardeşim. Bunu senin duymana gerek yok. Özden abi bayağı ileride. Zor çekiyorum. Neyi sabitleyeyim Ece? Evet İzmir'deyiz arkadaşlar. Neresi oldu? Ya artık telefonun dij- dijital zoom'u bitti. Gelmiyor. Adam dört yıldır denize girmiyormuş. Denizin tadını çıkartıyor arkadaşlar. O da çok kötü şeyler yaşamış. Neler olduğunu burada anlatmayacağım. Ne güzel. İzmir'de yaşıyorsan. İzmir'i ben çok beğendim. Arkadaşlar kadınları çekmiyorum. Kadınlar var ama ne yaşadığını ben anlatmam. Anlatmak isterse o anlatır arkadaşlar. Yok şu an tekneye yakın değil. Aleykümselam. Özden abi bayağı uzun arkadaşlar. Telefonun dijital zoom'u yetmiyor. Optik zoom'lu telefonu almadığıma pişman oldum. Bunda beş G var diye bunu aldım. Keşke dört buçuk G'li dört X optik zoom olan telefonu alsaymışım. Bilemedim ki bu kadar uzayacağını. Arkadaşlar hiçbirini, hiçbir kadını yakın çekim yapmam. Tamam mı? Yakın çekim olmaz. Ama genel olarak denk gelebilir. Olabilir kardeşim. Su boğazımda değil. Şu boğazımda demek istiyorsun. Ne demeye çalıştığını anlayamadım. Aleykümselam. Ben Hristiyan değilim ama Müslümanlar günah işleyemez diye bir şey mi var? İçtim, iyiyim. Hayır sarhoş değilim. Yani benim ayarlama şansım yok. Ben sevgili aramıyorum Hakan Bey. Bu sorulara daha önce cevap verdim. Özel sorulara cevap vermeyeceğim. İkinci saç, sarhoş olmuyorum. İçinde bir şey yok. Ben ayıkken de senin gibilerine küfür ederim. İnşallah. Senin bileceğin iş Cihan. Beğenmiyorsun. Abi dört sene de denize girmiyormuş. Tadını çıkarsın. Deniz güzel. Yorumda sabitti. Esma Nihal. İzmir Güzelbahçe. Teşekkürler. Aleykümselam. Aynen İzmir'de zaten nargile içicisi yeri paylaştı. Özden abiyle kanalda tanıştım arkadaşlar. Takipçim. Daha önce tanımıyordum. İzmir'e geldim, buluştuk. Beraber takılıyoruz.
Ya herkes işine baksın. Ben kimseye terbiyesizlik yapmıyorum. Yo annem adam gibi adamsın oğlum diyor. Ben Türkiye'liyim. Abi kadar iyi yüzmüyorum. Ben de elimden geldiği kadar yüzeceğim. Ama Özden abi gibi bir performans beklemeyin benden. Ben sahilde doğup büyümedim. İnanın belki hayatımda ilk defa
Ameliyiz ulan biz de.
hayatımda ilk defa belki al abi.
<laughs> Sigarayı ıslatıyorsun.
Hayatımdaki ilk defa bu kadar denize giriyorum. Yani ben Özden abi gibi yüzemem. Ama elimden geldiği kadar yüzeceğim. Abi denize beni çekersen ben sana zoom falan da yaptım. Şöyle yapınca zoomluyor abi.
Zıpla.
Bak. Reis. Bak Özden abi. Yayındayken şöyle yaptığın zaman zoom yapıyor abi.
Tamam yaparım ben onu.
Tam bana doğru yaklaştırırsın. O, o benim kalemim.
Yapacağım ben onu.
Senin değil ayrıca. Şimdi ben ilgileneceğim o.
Ali. Atla lan. Terlikleri ben giyiyorum, ayağıma battı taşlar.
Giy giy. Onun yanına yüzeceğim.
<laughs>
Biraz yüzdükten sonra soracağım sana.
Ali.
Ben konuyu Ali İsa abi. Ali İsa abi kadın var ya. İsa ya da Ali.
Atla abi. Bir atla.
Ali abi.
Tamam atla.
Hayır şu an atlayacak bir şey yok. Biraz ilerleyeyim çünkü bak çekemiyor musun?
Hayır. Kuma geçtiğinde atla.
Ha aynen aynen öyle yapacağım.
Kuma geç.
Bunu götürüyorsun abi.
Şimdi. <laughs> Kardeşim benim. Yürü yürü. Devam öyle yürü. Ya yürü yürü. Abi orada bak lamba var. Lambaya kadar git gel. Aynen öyle. Alisa delirdi. Lan boğulursun, geri gel. Ne yapacağını şaşırdı vallahi. Gidiyor öyle. Bırakın gitsin ya. Ben oturayım şurada bir bira içeyim. O gider öyle. <laughs> Ah.
Gel lan buraya. Kardeşim benim ya. Çırpınıyor resmen suyun içinde. Helal olsun. Çabası harika. Gel. Gel. Yorulacak. Ama çok güzel bir yer burası. Ben aileniz gelebilirsiniz. Tertemiz, kimse kimseye karışmaz. Oturup yemeğinizi yiyebilir, içkinizi içebilirsiniz. İzmir güzeldir ya. Bunu nasıl getireceğim ben şimdi oradan onu bilmiyorum. Gitti gelmez. Ali.
Şey, biz senin çocuğunun şeyine kadar, altına kadar yapmışız yani.